Ders yapıyorum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz ihfa. Evet, tecvid kurallarından birisidir arkadaşlar ihfa. İhfa nedir? Tenvin ya da sakin nun, yani cezimli nundan sonra aşağıda yazdığımız 15 harften biri gelirse tenvin ya da sakin nun gizlenerek, yani sakin bir şekilde okunur. Ses genizden çıkarılarak 1,5 saniye uzatılarak okunur. Şimdi bu 15 harf hangisi hemen bakalım. T, F, Cim, Del, Zel, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, D, Z, F, Gaf, Kef ve F harfleri. Arkadaşlar kuralımız neymiş? Tenvin ya da sakin nundan sonra aşağıda yazdığımız harflerden birisi gelirse bu harf, yani tenvin ya da sakin nun gizlenerek okunur. Ses genizden çıkartılır. 1,5-2 saniyede uzatılarak okunur. İsterseniz bunu alıştırmalarımızla beraber görelim. Şimdi elif, nun, kaf ve del nun harfleri var. Nasıl okuyacağız? Kuralımız neydi? Tenvin ya da sakin nun olması lazım. Sakin nun dediğimiz arkadaşlar burada var. Cezimli nun demek. Sakin nun demek, cezimli nun demek. Nasıl yapacağız? 2 saniye ve genizden tutarak okuyacağız. En gad, en gad diye okuyacağız. Burada da inkâne. Ne var arkadaşlar burada da? Cezim, yani sakin nun. Cezim, sakin nun. Nasıl okuyoruz? İnkâne, İnkâne. İn derken hem genizden getiriyoruz hem de 2 saniye boşluk bırakıyoruz. En gad, inkâne dedik. Burada da ayın, nun, kef ve mim harfleri var. Peki yukarıdaki kuralımız var mı? Sakin nun var mı? Cezim gelmiş. Şuradaki cezim işareti. Okuyalım. Anküm, anküm. Diğeri tenvin ya da sakin nun gelmiş mi? Cezim gelmiş. Okuyalım. Ayın, nun, del ve h harfleri. İndehu, indehu. Burada da oldu.
Elif, cim, ra, kef, B ve ra harfleri. Bize ne lazım arkadaşlar? İki kural lazım. Tenvin ya da sakin nun gelmiş mi? Evet, bakın tenvin işareti var. Tenvin var. Nasıl okuyacağız? Kendinden sonra gelenle birleştireceğiz. 2 saniye tutacağız. Ecrun kebira. Ecrun kebira diye okuyoruz. Burada gene cezim gelmiş arkadaşlar.